Başla.
Tamam hadi.
Kız bugün Müzeyyen'in kaynanası gelecekti ya. Buraya ziyarete gelecekmiş bizi. Gelsin de ninemi bir görelim bakalım. Bayağıdır görmedik nineyi.
Kimse yok mu?
Oh!
Aynur!
Oh, geldin mi?
Geldim geldim. Neredesiniz?
Gel, burada yemek molasındayız. Gel.
Oy. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Hani çalışmıyorsunuz mu siz?
Yok yok, paydostayız biz.
Nereye gitti işçiler?
Dağıldı sağa sola. Gelirler birazdan.
Öğlen saatinde misiniz siz?
Öğlen saatindeyiz, evet.
Anam ne oturup duruyorsunuz? Yemeğinizi yedinizse çalışmaya gitsenize.
Yemeğimizi yedik işte, çay içiyoruz.
Her şeyi getirdim size.
Ne getirdin nenem gene?
Bir tabak pancar çorbası pişirdim ben.
Ha.
Ay halim
Zahmet etmeseydi.
Nerede? Gene de söz verdim bir de.
Ha.
Oy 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 benim. Oy benim benim. Oy benim. Ne yapıp ne diyorsunuz Aynur?
Yemek yedik de çay içiyorduk öyle. Şey yaptık.
Kız yoruldum ha oradan oraya çıkana kadar.
Hoş geldin, sefalar getirdin nene.
Hoş bulduk. Aynur, işçiler çalışmıyor mu?
Çalışıyor, paydostayız.
Sizin yemek paydosunuz kaç saat?
Yemek var mı? 45 dakika.
45 dakika. Siz saatinizi beklemen kızım. Yemeğinizi yiyin de ki.
Tamam, çayımızı içelim ama.
Çay için çay.
Çayımızı içelim, gideceğiz.
Gidersiniz. Gelin işe git. Gelin böyle işe gelemedi. Hastaneye gitti.
Ha.
Oğlanın bir ağzı burnu var. Sümük ağzına iniyor oğlanın.
Ha, seni mi gönderdiler?
Bunlar beni göndermedi. Ben sizden bir haber alayım dedim. Karı yok ha.
Ha.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu bakmaya geldim.
Biz çalışıyoruz canım. Kadın olsun olmasın.
Sen çalışıyorsun da öbürleri çalışıyor.
Haberimiz var.
Bızık atar dursunuz. Atölyenin içinde karı yok ha.
Yok canım, herkes işini yapıyor.
Oradan bir tabak çorba koy da ye sıcak yemek. Üşüdüm. Siz benim yemeğimi beğenmezsiniz ama bak o sardım asken onu.
Sıcakmış.
Ha sardım sardım.
Oh mis gibi.
İçine de kepçe koy. Abi eline kepçe. Kaşıkla olacak iş değil o. Bak bak bak, kaşıkla olacak iş değil. Kepçe koy içine.
Aha kepçe getirdim ya.
Ah dibinden dibinden karıştır. Dibinden dibinden. Biberli gene yiyin. Oy. Oy.
Gel nenem sana çay vereyim. Sana da gel ye sen de.
Ben yemem bir şeyinizi. Çay may içmem ben.
Niye?
İşte sen ye o sıcak gene bak bakalım tadı nasıl. Gerçi siz benim yemeğimi beğenmezsiniz değil mi?
Bak. Aa nenem niye öyle diyorsun? Niye beğenmeyelim? Ellerine sağlık.
Ağzımız ağzımız sarayım, sizde hastalık da vardır.
Dışarıdan gelen sensin ya.
Ben bir yere mi gidiyorum? Siz ortalığı geziyorsunuz.
Biz atölyeye gidiyoruz ya.
Neyime gerek, boş ver.
<laughs>
Ağzınız boğazınız açık sizin.
He.
Epey diktiniz mi iş? Hadi bakayım bakalım. Sen yemeğini de ben bir kontrol edeyim bak.
Diktik. Diktik ha. Sen bir bak kontrol eyle.
Oo. Ay, bunlar neyin nesi kız? Bizim zamanımızda eskiden böyle bir şey yoktu.
İkizler.
Aa, neler çıktı neler. Ha bunlar boş mu?
He he.
Bunlara iş dışında doldurun. Hadi atman çöpe möpe. Ha bunlar hep para para.
Atmıyoruz atmıyoruz. İş koyuyoruz onlara.
Bakayım bakalım. Kızların bir tanesi yok.
Kalite kontrolcü geldi ki.
Oy. Kızan hep kalkmış gitmiş makinenin başında, bir tane adam yok.
La havle ve la kuvvete illa billah. Ben tabii.
Telefona bakıp durma, geç orada çalış. Sen beni tanıyor musun?
Yok.
Sen beni tanıyor musun?
Yok, ben tanımıyorum.
Ben patronun anası anası.
Ha, patron annesi.
Evet.
Ha, tamam.
Çalış oğlum, tamam mı?
Tamam abla, çalışıyorum ama şimdi böyle iş var.
Tamam, çok oturma, çalış oğlum çalış.
Tabii çalışıyorum. Her bir gün 12 saat çalışıyorum.
Ha çok çalış. Senin adın ne?
Ben adım Alican.
Alican. Alican. Oğlum bak sana bir şey diyeyim.
Evet.
Ay Patron seni çok seviyor.
Vallahi.
He.
Sen ne diyorsun?
Dedi diyor Ali, senin adın neydi?
Alican.
He, Alican diyor, bir tane oğlum var benim Alican diyor. Onu çok seviyor seni.
Hadi ya.
He, sen ona ihanetlik etme oğlum, çalış tamam mı?
Tamam ama benim seviyorum ama hiç para vermedim.
Has oğlum.
Çalışıyorum her bir gün 22 saat. Maaş gelince
Parası yok olunca verir.
yok veririm. Ne zaman veririm?
Ben şimdi köy 2 ay olsun yine bekle.
2 ay bekliyorum bana.
Ben şimdi köye gideceğim. Allah izin verirse sağ fındık gönderirim, tamam.
İnşallah.
Oğlum ben sana has kurban oldum oğlum.
Tamam.
Sen burada herif sensin herif.
Ha biliyorum.
Buranın herifi sensin. Sen bunları şey yap, çalıştır tamam mı?
Tamam çalışıyorum. Vallahi çalışıyorum. Allah şartı
Ha, çalıştır. Bunları da çalıştır. Ben sana has oğlum fındık göndereceğim köyde, değil mi?
Tamam. Tamam.
Ana ne kadar da yakışıklıymışsın sen. Kaç yaşındasın?
Vallahi bana yaş 20 yaşında.
20 yaşında. Nereden geldiniz siz?
Suriyeli burası geldim. Yani 5 yıl o kadar çalışıyorum.
Suriye'den geldiniz.
Ha.
Ananlar sağ mı?
Ben de?
Anan sağ mı?
Evet.
Yani rahmetli olmadılar.
Olmadı.
Ha, iyi.
Sadece benim anne annesi oldu.
Anne annen oldu.
Evet.
Ölümlü dünya. Yarın öbürsünü biz de olacağız.
Evet. Yani bu dünya çok basit.
Oğlum sen...
Yani insanlar geldi gidiyor, geldi gidiyor. Aldı. Yani benim anneannesi oldu.
He he.
Yani sonra yani öyle her yaşta 60, 70 gitti. Yani sana şimdi bir iki ay sonra <laughs> belki gidiyorsun, belki gitmiyorsun. Böyle Allah o kadar yani.
Allah ne? Allah'ın dediği olur oğlum. Allah'ın dediği olur. Sen ben dinle.
Tamam.
Sen buranın herifisin, erkeğisin, burada çalış.
Sen dedim sen beni seviyorsun. Neden öyle kalıyorsun?
Benim adetim öyle. Böyle bir tane vururum abi.
Tamam, tamam.
Benim adetim öyle.
Tamam kusura bakma.
Korkma böyle ben kaldırmam böyle. Vurmam.
Tamam ben biliyorum korkmayacağım.
Çalışmazsan vururum, çalışmazsan.
Tamam ben tabii tabii tabii.
İhanet yok. Ben sana güvenirim has oğlum hadi.
Tamam.
Çok oturma.
Tamam oturmayacağım. 10 dakika sonra kalkıyorum.
Saati beklemen hadi çalışın. Şimdi patron işe gitti, hastaneye gitti patron, ben geldim.
Tamam 10 dakika 10 dakika falan.
Bugün ben patron olacağım.
Tamam saat 2 o kadar çekiyorum kalkıyorum ben şimdi sonra.
Ha, bir tane çalışmamış bunlar. Oy. Bana bak bana. Duydun mu dediğimi? Fındık göndereceğim ben sana.
Kaç kilo gönderecek?
Bir saat bir emmek gönderirim.
Tamam.
Fındık toplaması kolay değil. Of dünya. Bunlar da iş olacak. Ah, ah.
Bize göndermeyecek mi nene?
Fındık toplaması ne kadar zor biliyor musun? Ben ha bu halimle size fındık toplayıp da mı göndereceğim?
Ay.
Oy nene toplama bırak sen tarla bağ bahçe.
Oo, benim. Oo. O Suriyeli mi bunlar?
Aha. Suriye'de.
Bunlar memleketinden niye gelmişler?
Savaş vardı. Savaştan kaçmışlar.
Bizim atalarımız hep savaşta öldü. Onlar niye kaçmış gelmiş buraya?
Bunlar savaşmadı. Onlar kaçtı geldiler.
Bizim gelin de onlara ekmek veriyor.
Sığındı Türkiye'ye.
Tövbe estağfurullah. Böyleleri sokmayacaksın memlekete.
Niye öyle değil? Kaçmışlar savaştan. Ölmektense kaçmış gelmişler.
Niye bizim atalarımız, dedelerimiz de savaşta öldü?
Ha, savaşmadılar da.
Savaşmadılar.
Ha, savaşsalar iyidir ülkelerine.
Tabii canım, Türkiye'nin kapısı açık ya. Gelen de gidiyor, giden de geliyor.
Hangi kapısı?
İşte kim soktu bunları? Ben mi koydum buraya?
Ben koyacak değilim ya.
Benim dedemin babası, seferberlikte gitmişti, daha gelmemiş.
Orada savaşmış.
Orada savaşmış. Sen hiç izlemiyor musun Çanakkale'de kaç yaşında insanlar şehit oldu?
Ha.
Hep 16 yaşında, 15 yaşında.
Evet.
Sizin okumanız, yazmanız var, bilirdirsin.
Evet, küçük yaşta. Evet.
Ya.
Sen daha iyi bilirsin yani gençlerden.
Ben bildiğimi unuttum eskiden de o.
Heh.
Şimdi aklımda kalmıyor.
Gençlerden daha iyi bilirsin sen. Daha çok bilgilisindir bu konularda.
Ya bilgi değil de biz de atalarımızın, eskiden bizim zamanımızda televizyon mu vardı, radyo mu vardı? Şimdi her şey var. Dedelerimiz, atalarımız bize anlattığını biliyorum. O rahmetlik dedemin dedesi seferberliğe gitmişler. Sarıkamış'a.
Ha.
Orada şehit olmuşlar, hiç gelmemişler.
Hmm. Vay vay. Evet. Hep Çanakkale şehit dolu zaten.
Ya bir sene okulda hiç mezun olan olmamış. Ya hep gitmişler. Allah rahmet eylesin. Allah nur içinde yatırsın.
Amin, amin.
Onların sayesinde buralarda gezip dolaşıyoruz. Aha savaş da çıktı.
Evet. Evet.
Bunlar da burada otursunlar.
Sen ne zaman geldin İstanbul'a? Köyden.
Gelin söylemedim sana.
Bir şey söylemedi bilmiyorum. Kaynanan bugün
Bilmiyorum, ben bilmiyorum. Ekim'de geldim ben. Ekim'in sonunda geldim işte Ekim.
ha evden hiç çıkmadın o zaman dışarıda.
Yok nereye çıkacaksın? Hastalık, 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 hastalık. Zaten gelinler de gezdirmiyor. Bir hastalığı da bahane ettiler bu sene. Anne sen çıkma kapıya, sen çıkma kapıya.
Hasta olursun diye.
Ben bir haber alayım dedim, öyle geldim.
Ha iyi yaptı.
İlaçlarımı da yazdıracağım şeye, sağlık ocağına. Uğradım da kapalıymış. Bir saat sonra gel dedi.
Ha öğlen paydosuna çıkmışlar.
Ha. Oy.
Gençliğinizin kıymetini bilin. Ya gidirim, ya gelirim, ya gelemem. Köye gideceğim ha. Ha bu ay çıksın.
Bu aydan sonra.
Ha ya gelirim ya gelemem. Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun. Gelirsin gelir. Biz geliriz yanına.
Bir. Gelirseniz pek kapım açık.
Geliriz yanına gezmeye. Gezer bir hafta kalır döneriz.
İnşallah,
Sen de gelirsin bizimle.
inşallah bir şey söyleyeceğim sana.
Ha.
Benim bir nevresimim var. Geline bir iki kez söyledim de oralı olmadı.
Ha.
Onu getiririm sana, eskimiş de. Onun kenarlarına bile makinede dik de köyde bir şey yaparım.
Tamam getirseydin.
Minder yaparım. Getirmedim şimdi, diker misin dikmez misin? Bir daha elimde onu taşımayayım dedim. Sonra ben köye gitmeden gelirim bir kere daha da.
Tamam.
Dikersin onu.
Tamam. Getir dikeriz.
Ha. Hakkını helal et.
Bak. Sen de hakkını helal eyle nene.
Benden bir şey istiyor musun?
Canının sağlığı hiçbir şey.
Yani bir şey afiyet olsun.
Yemeğin de güzel olmuştu.
Benden istediğin bir şey varsa gelip gidenlerle gönderirim. Benim ineğim yok. İnek bakamıyorum ben. Anca pancar, sırgan öyle bir şeyler gönderirim şimdi köylerde. Sonraya doğru fındık zamanı belki fasulye falan bir şeyler olur. Allah o günleri gösterirse getiririm ben sana bir pişirimlik fasulye.
Hele bir şey istemiyoruz. Senin canın sağ olsun yeter.
Şimdi Aynur kızım ben sana söyleyeyim. Ha burası gelinden sonra sağ emanet. Gelin burada sinir hastası olur. Gelin burada sinir hastası olur. Eve geliyor, evde de bir iki tane hızlan, kocası da huysuz. Karı karılıktan çıktı. Ben de bir şey demiyorum. Bir de ben mi uğraşacağım? Karının derdi karıya yetiyor zaten. Bilmiyorum. Allah güç kuvvet versin. Allah onu da doğurup kazananın nur ışığında yatırsın.
Amin. Amin.
Yani bırak, gelin bize geldi geleli çalışıyor. Geldi geleli çalışıyor. Ama demir paslandı. Maşallah bizim karı pasana daha bir kere kolum ağrıyor demedi. Bacağım ağrıyor demedi. Acım demedi.
Maşallah.
Açığım da demedi. Öyle herkesi memnun etmeye çalışıyor. Yok ki benim de bir şeyim, hani onu neyle nasıl memnun edeceğim?
Oh.
Soruyorum anne kızım ne istiyorsun? Bir şey istediğin var mı diyorum. Anne ben bir şey istemiyorum, sen kendine bak diyor. Allah bin kere razı olsun doğurup kazanandan. Aha ben gidiyorum.
Amin.
O yemekten ona da bırakırsınız bir tabak gelirse, o şimdi hastaneden aç gene gelir.
Tamam tamam. Tamam.
Bir kaşık yesin. Zayıflıktan zaten bakılmıyor. Kefen gibi karı.
Evet yemek yemiyor çünkü.
Stresten nasıl yiyecek?
Az.
Bir kocası var eve girmiyor.
Kızan desen Azrail gibi.
Oo.
Karı gece saat 1'den önce yatağa yatmıyor karı. Karı evin içinde çamaşır yıka, onu yap, yemek yap, burayı düşünüyor, orayı düşünüyor, bizi beni düşünüyor. Nereye yetişecek bilmiyorum. Aha ben gidiyorum. Allah güç kuvvet versin. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun ninem. Yine gel, gene bekleriz.
Ha ben sonra gelirim ben yine.
Tamam. Evet. Müzeyyen Hanım'ın kaynanası geldi. Öğüt verdi. Gitti. Gelinini de çok seviyor, düşünüyor. Maşallah kadına.
Yani.
Kadın bir bardak da çay içmedi. Gitti geldi. Evet, Müzeyyen Hanım'ın kaynanası geldi, oturdu, nasihat verdi. Nasihat verdi, gitti. Gelinini şey yapıyor. Çok yorgun diyor. Gelinini de çok seviyor bu arada.
Vallahi vermiş.
Nasıl?